Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte böyle kart aldım. Sizinle açacağım bir gün, bakalım içinden neler çıkacak. Bir de şöyle bir tane sprey aldım. Bunun da böyle deneyeceğim. İlk önce bir kartı açalım. Bakalım içinden neler çıkacak. İlk önce şöyle ben bekleyin bir dakika. Şimdi açıyorum. Bir de misafirler geldi. Belki çok ses geliyordur. Şimdiden. Ama bak bu şey her zamanki gibi yapıştırma şey, adını yazıyorsun falan. At gitsin. Buraya yapıştıracağım ama. Şimdi bakalım ne var ne var. Bir de kit çıktı. Hem de kit çıktı bunu. Tamam, iyi bu. Larry Laveri. Baya böyle böyle destekleyici. Leon çıktı. Efsanevi çıkıyor. Crow çıktı. Crow. Sandy çıktı. Ve ne? Dog. Ne boşver. Okumam kötü. Arkadaşlar şunu kutuya yapıştıracağım. Ne merak etmeyin. Neyse onu biraz daha yapıştırırım. Şimdi şunu deneyelim. Abinizi izleyin. Mesela abinizi izleyin. Neyse. Ekşi. Böyle bir şey. Ekşi. Puanlamam 5. 8, 9, 10'da 10. Güzel. Ve arkadaşlar ne diyeyim? Bunu bir tane arkadaşım istemişti. Ne diyeyim? İbrahim demişti ki bana. Dedi ki kart aç, kart aç. Güzel videolar olur. Ben de İbrahim için açtım. Yani siz de yorum atıp mesela Brawl Stars kartları, futbolcu kartları yazabilirsiniz. Hangisini alayım? İstediğinizi söyleyin, alırım. Şöyle her gün açarız, tamam mı? Her cumartesi mi? Heh. Cuma günü şey, inşallah yorumlar gelir, söylersiniz bana. Hani açılımlar yaparız. İsterseniz bir tane kutu bile alırım. Bir kutu. Bir kutu derken taso şey falan. İşte kart. Arkadaşlar bay bay. Allah'a emanet.